Arkadaşlar tekrar merhaba. Ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Bugün yine 11. sınıf fizik kazanım kavrama testlerinin çözümüne devam edeceğiz. Bugünkü testimiz 5. test. Konu başlığımız bir boyutta sabit ivmeli hareket. Birinci soruyla başlayalım değerli arkadaşlar. Şimdi sorumuz diyor ki düzgün doğrusal bir yoldaki hareketinin konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar konum zaman grafiklerini yorumlayabilmek için ben şöyle genç K ve yaşlı K diye iki tane grafik çiziyorum. Bu grafiğe göre hareketleri yorumluyorum değerli arkadaşlar. İlk çizdiğim grafik, tabii ki bunlar konum zaman grafikleri arkadaşlar. Konum zaman grafikleri. İlk çizdiğim grafik arkadaşlar hızlanma grafiği. Ben buna genç K diyorum. Bakınız genç K şöyle. Bu da yaşlı K. Genç K arkadaşlar hızlanmayı gösterir. Siz konum zaman grafiğinde bu öyle bir şekil gördüğünüz zaman hızlanmadır. Bu ise yavaşlamadır. Peki artı mı eksi mi? Yukarıyı gösteriyorsa artı yönde hızlanma, aşağıyı gösteriyorsa eksi yönde hızlanma. Yukarıyı gösteriyorsa artı yönde yavaşlama, eksi yönde yavaşlama. Şimdi buna göre soruyu yorumluyorum. Bakınız arkadaşlar, yaşlı K'nın üst koludur burası. Artı yönde yavaşlama. Ne diyor birinci öncülde? K aralığında yavaşlamaktadır. Bu doğru bir ifadedir. 2 gitti. Şimdi ikincisine bakalım. L bakınız yukarı yönü gösteriyor. Artı, artı yönde hızlanma. Genç K'nın üst kolu. Dolayısıyla L aralığında diyor ki ivmeli hareket. Evet, artı yönde hızlanma olduğu için bu ivmeli bir harekettir. 2 de olacak şıklarda. 3 M aralığında sabit. Evet, sabit hızla gitmiştir. Çünkü konumdaki değişim düzgün. Dolayısıyla burası sabittir. Buraya çok dikkat edin arkadaşlar. Burada hızlanma yok. Bu hız zaman grafiği değil. Hız zaman grafiği olsaydı evet hızlanma olurdu. Ama konum zaman grafiğinde bu doğrusallık bize hızın sabit olduğunu gösterir. M aralığında arkadaşlar burası da çok önemli. Belki de en vurucu nokta bu. Bakınız zaman geçmesine rağmen konum değişmiyor. Burada arkadaşlar hızı sabit değil. Hızı sıfır. Hızında değişim yok. Hız değişmediği için, daha doğrusu hareketlimiz durduğu için yer değiştirmiyor. Dolayısıyla bu yanlış bir ifadedir. Bu gider, cevabımız D seçeneği olur. Burası çok önemli değerli arkadaşlar. Özellikle bunu unutmamanızı istiyorum. Soru 2. Düz bir yolda birbirine yaklaşmakta olan K ve L araçlarının hızları sırasıyla 60 ve 40'tır. Aralarında 810 metre mesafe kala K aracı 3 metre bölü saniye kare ivme ile L aracı 4 metre bölü saniye kare ile fren yaparak yavaşlıyor. Araçların fren yaptıktan sonraki hareketleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi birincisi üçlük ivme ile yavaşlıyor. Hızı ne kadar? 60. Her saniye hızını üçer üçer azaltırsa 20 saniyede durur. Değil mi arkadaşlar?
40 olansa hızını 4 4 ivme ne demek? Hızdaki değişim. Yavaşlama olduğu için freni yapıyorlar. Her saniye hızını 4 azaltırsa 10 saniyede durur. Ha, bunu şöyle de yapabilirsiniz. V son eşittir V0 eksi A çarpı T'den sonuç 0 olacak durmaları için. O zaman V0 eşittir A çarpı T'den buradan T'yi çekerseniz arkadaşlar ne kadar sürede durduğunu bulursunuz. Bakınız 60 bölü 3'ten 20, 40 bölü 4'ten de 10. Peki bu birinci durum. Şimdi bunların ne kadar yol aldığını bulalım. Bunların ilk hızı var. İlk hızı olan düzgün yavaşlayan hareketlerin aldığı yolu şu şekilde buluruz. V0 çarpı T eksi 1 bölü 2 A çarpı T kare değerli arkadaşlar. Şimdi bakalım. Hızımız 60. 20 saniye dedik durması için geçen süre. 1 bölü 2 ivmemiz 3'tü. Zaman 20. 20'nin karesi arkadaşlar 400 yapar. Şimdi burayı toparlayalım. 1200 eksi şurası 400 yapar. 400 bölü 2 200. 200 çarpı 3 600 yapar. Bunu çıkarırsak arkadaşlar 600 metre. Demek ki K aracı duruncaya kadar 600 metre yol almış. Peki L aracına bakalım. Yine aynı. VL çarpı T eksi 1 bölü 2. L'nin ivmesi çarpı L'nin süresinin karesi. Hızı 40. Süre bunun için 10'du arkadaşlar. 1 bölü 2 ivmemiz 4. Süre 10 olduğu için 100 yazıyorum. Burası da 400 eksi 4 ile 2 sadeleşirse 200. Dolayısıyla cevabımız burada da 200 çıkar. Şimdi K aracı duruncaya kadar 600, L aracı duruncaya kadar 200. Dolayısıyla toplam kaç metre yol almışlardır? X, K ve X ile 800 metre yol almışlar arkadaşlar. 800 metre. Peki aralarındaki mesafe ne kadar? 810. Demek ki aralarında 10 metre mesafe kala durmuşlar arkadaşlar. Soru 3. Belli bir yükseklikten serbest bırakılan cisim 5 saniye sonra yerden 20 metre yükseklikte olduğuna göre cisim kaç metre yükseklikten bırakılmış? Buradan bırakılmış arkadaşlar. Şuradayken yere daha düşmesine 20 metre var. Peki bu arayı ne kadar sürede almış? 5 saniyede. T eşittir 5 saniye. Aşağı doğru cismin üzerinde ne var? Yerçekim ivmesi. Yerçekim ivmesi arkadaşlar her saniye hızı 10 arttırıyor. Dolayısıyla alacağı yol h eşittir 1 bölü 2 g çarpı t karedir. Nereden geliyor bu arkadaşlar? X eşittir 1 bölü 2 a çarpı t kareden. Buradan a'nın yerine ne yazmış olduk? G. Yerçekim ivmesi çünkü. Dolayısıyla bunu yazalım. 1 bölü 2 ivmemiz 10, süremiz 5. 5'in karesi 25. 250 bölü 2'den 125 metre yapar. Dolayısıyla buradaki mesafe 125 metre ise yere düşmesine de 20 metre var. Dolayısıyla toplam yükseklik 145 metre olur.
Soru 4. Belli bir yükseklikten serbest bırakılan cisim 3T sürede, 4T sürede yere çarpıyor. Buna göre cisim bırakıldığı yüksekliğin ilk yarısını kaç T sürede almıştır? Şimdi düştüğü yüksekliğe H dersem arkadaşlar 1 bölü 2 A çarpı, daha doğrusu yer çekim ivmesi etkisinde G çarpı 4T'nin karesi 16T kare yapar. Yarı yüksekliği H bölü 2 olur. 1 bölü 2 aynı G çarpı ne kadar sürede gerçekleşir bu arkadaşlar? Ne yapalım? Tx'in karesi diyelim. Şimdi bunları oranlarsak 1 bölü 2'ler gider, G'ler gider. 2 yukarı çıkar. Burada 2 kalır. 16T kare bölü Tx'in karesi. İçler dışlar çarpımı yaparsak ve ikiler sadeleşirse 8T kare olur. İki tarafın karekökünü aldığımızda arkadaşlar Tx eşittir 2 kök 2 T. Demek ki 2 kök 2 T süre gerekiyormuş bu yarı yüksekliği alması için. Soru 5. Başlangıçta yan yana olan K ve L araçlarından L aracı sabit 60 metre bölü saniye hızla hareket ederken K aracı 2 metre bölü saniye karelik ivme ile harekete başlıyor. Buna göre K aracı L aracıyla tekrar yan yana gelene kadar kaç metre yol almıştır? Şu anda yan yanalar. L aracı sabit hızla gidiyor. Diyelim ki geldi şuraya kadar. Bu arada bu da ivmelenerek buraya, ikisinin aldığı yol bu durumda aynıdır. Biri sabit hızlıdır. Bunun alacağı yol arkadaşlar V çarpı T'dir. Bunun alacağı yol ivmeli hareket olduğu için 1 bölü 2 A çarpı T karedir. Neden? İlk hızı yok. İkisinin de aldığı yol eşitse o zaman VT birincisinin diğerinin aldığı yola eşitliyoruz arkadaşlar. Sabit hızlı olan 60 çarpı T eşittir. 1 bölü 2 ivmemiz 2 idi. Çarpı T kare. Buradan ikiler sadeleşir. T'lerden birer tane giderse T eşittir 60 saniye, demek ki süre sonra tekrar yan yana gelirler. Bunu bu iki denklemin herhangi birinde yerine yazarsak sonucu buluruz arkadaşlar. Üsttekinde yazalım. X eşittir. Hızımız 60. Geçen sürede 60 ise 60 çarpı 60 arkadaşlar 3600 metre yapar. Cevabımız E seçeneği. Tamam. Peki devam. Şekildeki X, Y cisimlerinin kütleleri sırasıyla 4 kilogram ve 2 kilogramdır. X ile zemin arasındaki sürtünme katsayısı 0,2'dir. Buna göre sistem durgun halden serbest bırakıldığında kaç saniye sonra X cisminin hızı 20 olur? Şimdi sevgili arkadaşlar sırasıyla bunların kütlelerini vermiş. X 4 kilogram demiş. Bu 4 kilogram. Y de 2 kilogram. O zaman Y'nin ağırlığı ne olur? 20 Newton. Şimdi bunun da ağırlığı arkadaşlar 40 Newton. Sistem bu tarafa doğru hareket etmek ister. Harekete ters yönde bir sürtünme kuvveti oluşur. Sürtünme kuvveti de X'in sürtünmesi K çarpı N. Sürtünme katsayımız 2 bölü 10. Ağırlığımız da 40 olduğu için ne olur? 80 Newton. 8 Newton pardon. Onlar sadeleşirse. Şimdi Dinamiğin temel prensibini yazıyorum. F net eşittir M toplam çarpı A'dan. 20 gel derken 8 engelliyor. Toplam kütle 2 ile 4'ün toplamı 6 çarpı A'dan. Burası 12 yapar. 12 bölü 6'dan 2 metre bölü saniye kare olur ivmemiz. Ne kadar süre sonra hızı 20 olur? V eşittir. Durgun halden harekete başladıkları için A çarpı T. Burası 20 olacak. İkilik ivme ile ne kadar sürede? T eşittir 10 saniye gerekir arkadaşlar. Zaten ivmeyi bulduktan sonra arkadaşlar ivmemiz 2. Her saniye hızını 2 2 artırıyorsa 10 saniyede hızını 20 yapar arkadaşlar. Soru 7. Düz bir yolda 20 metre bölü saniye hızla ilerleyen bir araba 4 metre bölü saniye karelik ivmeyle hızlanarak hızını 80'e çıkarıyor. Buna göre araba hızlanmaya başlandığı andan itibaren kaç kilometre yol almış olur? Şimdi bunu grafikten çözebiliriz veya direkt denklemden çözebiliriz. Şöyle V sonun karesi eşittir V ilkin karesi artı 2AX, ilk hızı olan düzgün hızlanan hareket. Şimdi son hızı 80 oluyormuş. 80'in karesi eşittir 20'nin karesi artı 2 çarpı 4 çarpı x. Şurası 6400 yapar. 20'nin karesi 400 diğer tarafa gider. Burası 8x yapar. Dolayısıyla 6000 eşittir 8x'e. 4'e bölersek 1500, 4'e bölsek 2. Bu da 750 metre yapar. Kilometre cinsinden istediği için 1000'e bölüyoruz. 1 0 gitti. Virgül buraya, virgül buraya geldi. Dolayısıyla 0,75 kilometre olur değerli arkadaşlar cevabımız. Tabii bunu grafikten de çözebiliriz. Grafikten belki daha da pratik olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ne yapacağız? Hız zaman grafiği. Neden? Çünkü hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize yer değişimini verir. İlk hızı 20, son hızı 80. Bakınız hızını dörtlük ivme ile artırıyor. Şimdi bakınız arkadaşlar, ivmesi 4 ise 20'den 80'e, pardon ivmesi 4 ise 20'den 80'e hızını 4'er 4'er artırırsa değişim ne kadar? 60. Kaç saniyede 60 artar? 15 saniyede. Çünkü bu üçgenin eğimi bize ivmeyi verecek. Peki buranın altında kalan alanda bize yer değiştirmeyi verir. Kısa kenar 20, uzun kenar 80 çarpı 15 bölü 2 arkadaşlar. Burası 100 yapar. 100 bölü 2 50'dir. 50 çarpı 20, 15 75 yapar. Dolayısıyla 750 metre. Bunu da kilometreye çevirebiliriz. Peki devam. K noktasından serbest bırakılan bir cisim şekildeki uzunlukları farklı K, L, L, M, M, N ve NP aralıklarını eşit sürede alıyormuş. Ve yere çarpıyor arkadaşlar. NP aralığı kaç metredir? Arkadaşlar bu hareketlinin üzerine yere doğru bir G ivmesi var. Bu G ivmesi yani aslında bu cismin aşağı doğru bir ağırlığı var ve bu ağırlık bir net kuvvet oluşturuyor. Bu net kuvvetten dolayı cismin hızı her saniye G kadar artıyor.
Eğer bir hareketlinin hızı düzgün artıyorsa buradaki gibi ivmeli hareketten dolayı alacağı yollar x, 3x, 5x, 7x şeklindedir. Bunları topladığımızda 7, 3 daha 10, 5, 1 daha 6, 16x. 16x eşittir 32 metredir. X eşittir bu durumda 2 metre olur. Bizden ne istiyor arkadaşlar? Burayı NP aralığını 7 çarpı 2'den cevabımız 14 olur. D seçeneği. Soru 9. Başlangıçta hızı 10 metre bölü saniye olan bir hareketli 2 metre bölü saniye karelik ivmeyle hareketine devam ediyor. Bu hareketlinin hız zaman grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi başlangıçtaki hızı 10 olduğuna göre bir ilk hızı var. Dolayısıyla bu olmaz. Diğer 4 şıktan şu da olmaz. Çünkü hızı 10'dan başlayacak. İvmemiz 2. Hız zaman grafiğinin eğimi bize ivmeyi veriyor arkadaşlar. Delta V bölü delta T. O zaman üçgen oluşturacağız ve bu üçgenlerin eğimi bize 2'yi verecek. Bakın buradaki küçük üçgen veya büyük üçgen fark etmez. Eğimi aynı. Bakınız şurası 20. 20 bölü 4'ten 5 olur. İvme 2 olacaktı, olmadı. Şuraya bakalım. Şu küçük üçgene bakın. 2 bölü 1. Şurası 2, burası 1. Karşı kenar bölü komşu kenar. Evet, ivme böyle çıkıyor. Ya da büyük üçgenden baktığınızda 4 bölü 2. Cevabımız C olur. Burası niye olmaz? Çünkü burası 2 bölü 2 oluyor arkadaşlar. İvme 1 oluyor. Bu da olmaz. Cevabımız C seçeneği olur. Soru 10. Aşağıda verilen niceliklerden hangisi tek başına artırılsa cismin limit hızı artar? Limit hız şudur. Sürtünmenin olduğu bir ortamda bir cismi serbest bıraktığınızda cismi aşağı doğru ağırlık etki edecek. Arkadaşlar hava ortamı olduğu için cisim aşağı doğru ivmelendikçe harekete ters yönde bir havanın direnç kuvveti oluşacak ve bu direnç kuvveti de arkadaşlar K çarpı A çarpı V kare ile doğru orantılı. Şimdi öyle bir an gelecek ki hız artacak artacak ve ulaşabileceği maksimum hıza ulaştığında G eşittir havanın direnç kuvvetine. Dolayısıyla mg eşittir K çarpı A çarpı buna ulaştığında bu limit hıza ulaşır. Limit hızı buradan çekersek arkadaşlar, tek başına bırakırsak kök içerisinde mg bölü KA olur. Burada A cismin en geniş yüzey alanı demek. Şimdi hangileri artırsa cismin limit hızı artar? Kütleyi artırırsak artar. En büyük kesit alanını artırırsak arkadaşlar onu farklı renkle gösterelim. A'yı artırdığımızda V azalacaktır. Bu olmaz. Bir kere şıklarda 2 olmayacak. 1 olacak. Yerçekimi ivmesi. Dikkat ederseniz G arttığında arkadaşlar yine limit hız artacaktır. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olur. Soru 11. Durgun halden harekete başlayan bir araba düzgün hızlanarak 200 metre yolun sonunda hızını 80'e çıkarıyor. Buna göre ivmesi nedir? Arkadaşlar bu önemli. Durgun halde dediği için ilk hızımız 0. Bunu önce grafikten formülden çözebiliriz. V sonun karesi eşittir. İlk hız yok. 2A çarpı X.
Hızın karesi 80'in karesi arkadaşlar eşittir 2 çarpı A çarpı aldığı yol 200. Şurası 6400 yapar. Bu da 400 bölü olarak gelir. Eşittir A'ya. Bunlar gider. 16 olur arkadaşlar. 64 bölü 4 16 metre bölü saniye kare. Şimdi dediğim gibi bu formül tabi en güzeli burada arkadaşlar. Hız zaman grafiğini çizmek. Hız zaman grafiğinden ivmeyi bulmaktır arkadaşlar. Çünkü hız zaman grafiği çok değerli. Şu bakımdan eğimi, ivmeyi altındaki alan bize arkadaşlar yer değiştirmeyi veriyor. Durgun halden başlıyor. Düzgün hızlanıyor arkadaşlar. Çünkü bir ivmeye sahip. Şimdi bakınız hızı ne kadar olmuş? 80. Peki bunu yaparken ne kadar metre yol almış? 200 metre. Buranın alanı bize yer değiştirmeyi veriyor. Alan da üçgendir. Bakın T burası. Karşı kenarda 80'dir. 80 çarpı T bölü 2 eşittir 200 yapacak arkadaşlar. Değil mi? Şuraya şu gittiğinde burada 40 kalır. Böldüğümüzde T eşittir 5 saniye olur. Süreyi bulduk arkadaşlar. İvme hızdaki değişim bölü zamandır. Bakın hızı sıfırdan 80'e çıkmış. Yani karşı dik kenar bölü komşu dik kenar 80 bölü 15'ten arkadaşlar ivmemiz 16 metre bölü saniye kare olur. Bu da ikinci yol olarak burada bulunsun. D'yi işaretleyelim. Peki hızı 90 metre bölü saniye olan bir araba fren yaparak 3 metre bölü saniye karelik ivme ile yavaşlamaktadır. Buna göre arabanın konum zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bu ivmeli hareket fren yaparak yavaşlama var. Yani bir kere yavaşlama olacak. Hatırlayın arkadaşlar, yaşlı K. Şöyle bir grafik göreceğiz. Yaşlı K'nın hangi yönde olduğunu bilmiyoruz. Artı yönde yavaşlama olabilir. Eksi yönde yavaşlama olabilir. Artı yönde, eksi yönde. Tamam mı arkadaşlar? Bunu bilmiyoruz. Şimdi bu olamaz, sabit hızlıdır. Bu olamaz, sabit hızlıdır. Artı veya eksi yönde yavaşlama. Bakın bu hızlanmadır. Neden? Çünkü bakın çok dikkatlice bakarsanız E seçeneğindeki arkadaşlar hareket neye benziyor? Genç K'nın arkadaşlar, genç K'nın şu koluna benziyor. Bu yavaşlama değil, hızlanmadır. Peki hangi yönde? Eksi yönde hızlanma. Böyle olsaydı artı yönde. Şimdi iki şıkkımız kaldı. 90 metre bölü saniye hızla ivmesi bu. O zaman alacağı yola bakalım. Duruncaya kadar şöyle olsun. V sonun karesi eşittir V0'ın karesi eksi 2ax, yavaşlama olduğu için eksi dursun. İlk hızımız 90. 90 çarpı 90 yazalım. Eksi 2 çarpı ivmemiz 3 çarpı x. 6x'i bu tarafa atarsak 90 çarpı 90. Şöyle bölersek 15.
15 çarpı 9 135 yapar. 0 da atarsak 1350. Şimdi ne oldu? Yavaşlayacak ve 30 saniyede, gerçi süreyi bilmiyoruz ama 1350 metre yol alacak arkadaşlar. Bu da hızlanma olduğu için olmaz. Çünkü bu artı yönde hızlanmadır. Yavaşlama olması gerektiği için B seçeneği olur. Peki süreyi nasıl bulabiliriz? Biz bunu bulduktan sonra arkadaşlar onu da yazalım madem. X eşittir 1 bölü 2 ya da hız yavaşlama olduğu için şöyle diyelim. X eşittir, bir de ilk hızı var. V0 çarpı t eksi 1 bölü 2 a çarpı t kare. Buradan süreyi bulabiliriz arkadaşlar. Verileri yerine yazdığımız ama hepsinde 30 olduğu için onu bulma gereği duymadım. Evet sevgili arkadaşlar, bu testimiz de burada sona erdi. Gelecek testlerde tekrar görüşmek dileğiyle hepinize çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin.